Pro Gaming TV'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün şurada ilk başta ses çıkmıyor biliyorsunuz. Bu sesi nasıl çıkaracağımızı göstereceğim. İlk önce şuradaki butona tıklayıp daha fazla butona ayarlar seçeneğine tıklayıp buradan videoya tıklıyoruz ve kaynak pardon sese tıklıyoruz burada. Ses kaynağına mikrofon yapıyoruz. Ve videoya gelip benim gibi şöyle dokunmalar olsun, dokunması olmasını isteyenler dokunmaları göster seçeneğini tıklasın. Benim gibi böyle olur böyle. Bu videomda şu ses nasıl çıkılır onu öğrettim arkadaşlar. Öğrettim değil, gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.